iki bin yirmi bir model Ford Ranger aracımız var arkadaşlar. Araca ses sistemi yapılmış orijinal şekilde. Araçta suni motor ses sorunu var. Birazdan çözeceğiz inşallah bu sorunu. Şöyle görüyorsunuz. Hoparlörden acayip gürültü bir ses geliyor böyle. Rahatsız edici bir ses. Birazdan çözeceğiz inşallah. iki bin yirmi bir model Ford Ranger aracımızdan gelen e, suni motor ses sorunu çözdük arkadaşlar. E, suni motor ses e, sorunu kendi kendine geliyordu. Araçta ses sistemi yapıldı. E, bayağı bir rahatsız ediyordu. Müşterimiz o şikayetle geldi bize. Bayağı bir kişiye gitmiş çözememişler. Biz çözdük sorunu. Şu an gaza basıyorum. Herhangi bir ses duymuyorsunuz artık. Sadece motor sesini duyuyorsunuz. Normal gaz sesini. E, diğer açılan özellikleri yaptığımız uygulama sayfamızdan bakabilirsiniz. Hayırlısı olsun diyelim müşterimize.